Evet arkadaşlar, şimdi bilişsel gelişimde Bruner ve Vygotsky ile devam ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar Bruner'den bahsedeceğiz. Hiç sorusu gelmedi. Ee, ama sanki bana böyle pimi çekilmiş bir bomba gibi geliyor. Sanki her an gelebilir gibi e, duran bir yer. Çünkü bilişsel gelişimde Piaget'ten zaten çok soru soruyor. Vygotsky'den soru soruyor ama burayı birazcık es geçiyor. Yani gözüne çarpar da dur Bruner'den de bir soru sorayım derse işler değişir. O yüzden bunu da es geçmeyeceğiz. Bruner'in bilişsel gelişimdeki çıkış noktası ya da cümlesi bilişsel gelişim tepkilerin uyarıcılardan bağımsız hale gelmesidir ifadesi ee, önemli bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Şunu söylüyor bize burada. Aslında bebeklik dönemlerinde otomatik tepkiler veriyoruz ama bilişsel gelişimin ilerlemesiyle beraber tepkilerimiz artık uyarıcılardan bağımsız hale geliyor. Yani istediğimiz zaman tepki verip istemediğimiz zaman tepki vermediğimizi ifade ediyor. Yine bakın hangi bilişsel gelişimci olursa olsun dil önemlidir diyecek. Bruner de yine bilişsel gelişim üzerinde dilin önemli olduğunu söylüyor. Dil önemlidir, hatta önemli bir anahtardır ifadesi var. Kültürün önemli olduğunu yine Bruner ifade etmiş. Ee, ama asıl mesele burada Bruner'le alakalı bizim beklediğimiz yer dönemler. Dönemlerden karşımıza soru gelebilir. Eylemsel, imgesel ve sembolik dönem olarak üç tane dönemden bahsedeceğiz. Aslında Piaget'in dönemleriyle şöyle ilişkilendirebilirsiniz. Eylemsel dönemi duyu motor, imgesel dönemi işlem öncesi, sembolik dönemi ise arkadaşlar somut artı soyut olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi eylemsel dönemde diyor ki Bruner, öğrenmeler eylemler üzerinden gerçekleşir. Burada bakın yaparak yaşayarak öğrenme ön planda ve kinestetik zekayı işaret ediyor zaten. Ve çocuk aslında nesneleri, yaşamış olduğu durumları zihninde eylemleriyle yer, e, yer almaya başlıyor. Zihninde eylemlerle yer almaya başlıyor. Şimdi ne demek istiyorum? Somutlaştırayım hemen. Mesela çocuğa şey gösteriyorsun. Yastık. Yastık çizemeyeceğim. Hadi bakalım. Yastığı çocuğa ne yaptınız? Gösterdiniz. Ne yapıyor çocuk bunu görünce? E, e, e diyor size.
Yastık ismiyle değil, zihinde eylemiyle yer alıyor arkadaşlar. Kaşığı gösteriyorsun. Kaşık demiyor sana, bu nedir diye sorduğun zaman kaşığı ağzına götürüyor. Yani yemek yenir demek istiyor. Ben bir gün kızıma da şey dedim. O zamanlar böyle e, küçük iki yaşlarında falan büyük kızım. Dedim kumandayı getir dedim. Bak anlıyor aslında, getirdi. Dedim ki bu ne? Gösterdim. Hani kumanda demesini istiyorum. Televizyona tuttu. Yani diyor ki anne ben bunu öğrendim. Öğrendim de eylemlerimle öğrendim. Dolayısıyla zihnimde de o nesne eylemleriyle yer alıyor. Yani yastığı gösterirsin e, e der. Ayakkabıyı gösterirsin, terliği gösterirsin, bu nedir dersin, ayağına giymeye çalışır. Öğrenmiş ama zihinde neyle yer alıyor? Eylemle yer alıyor. İmgesel dönemde arkadaşlar bakın burası önemli. Görsel bellek üzerinden öğrenmeler gerçekleşiyor. Görsel belleğin ön plana çıktığı bir dönemden bahsediyor. Bu ne demek? Görmeden de resmedebilme durumu. Yani çocuğa elmayı gösterdim. Çocuğa elmayı gösterdikten sonra sakladım. Bir saat sonra bir kağıt verdim. Hadi bana elma çiz dersem çizebiliyor. Ha elmayı birebir çizemez ama şöyle bir elma çizer size. Elmanın böyle hani görselini bu şekilde yapar. Hatta Piaget bunu ne diyor? İşaretsel işlev diyor. Yani mesela işte kuş çiz diyorsun. Kuşu böyle yapıyor. Kuş böyle değil ki ama ondaki işareti bu şekilde. Görmeden de artık ne yapabiliyor? Resmedebiliyor. Mesela burada renkleri tanıma başlar. Resim yapmaya burada başlıyorlar diyebiliriz. Geldik sembolik döneme. Sembolik dönemde ise sembollerin, işaretlerin, sayıların ne anlama geldiğini ve bunları nerelerde kullanacağını öğrenmeye başlayacak. Yani nasıl örnekler verelim? Ee, hemen diyeyim mesela matematikte pi'yi görünce üç yazacağını bilmesi. Mesela müzik dersinde işte bir notayı görünce ona do demesi. Mesela trafik işaretlerinde babasına baba dur, yollar kaygan demesi. Artık işaretin, sembolün, sayının ne anlama geldiğini öğrendiğini gösteriyor bize. Yine burada sembolik dönemde x'li y'li işlemler ilerleyen zamanlarda başlayacak, bilinmeyenlerle işlem yap- yapabilecek. Yine atasözleri, atasözleri, deyimler, mecaz burada ne yapılacak? Anlaşılmaya başlayacak. Tekrar aldık başa. Eylemsel dönemde eylemlerle öğrendim. Nesneler ya da kavramlar zihnimde eylemleriyle yer edindi. İmgesel dönem, imge, bakın ipucusu burada zaten, imge resim demek. Yani görsel bellek gelişti ve artık resim yapabiliyor ve görmeden de artık resmedebiliyor. Ama buraya geldim. Burada artık diyor ki sayıları, işaretleri, sembollerin artık ne anlama geldiğini biliyor ve ona göre de kullanmaya da başlıyor. Biz isterseniz şu özellikle ikisi arasındaki farkı söyleyeyim. Mesela imgesel dönemdeki bir çocuk işte kırmızı, İşte sarı, yeşil neyse ışıklar, trafik ışıklarında kırmızı yanınca mesela ışıklarda babası duruyor. Baba bak kırmızı ışık der buna diyor. Bunu tanır artık. Görsel bellek gelişmiş. Burada kırmızı ışık der. Sembolik dönemdeki çocuk ne der peki? Kırmızı ışık yandı. Babasına ne der? Baba dur der. Ha, buradaki fark ne? Burada rengi tanıdı. Görsel bellek gelişti. Sembolik dönemde ise artık kırmızı ışığın trafikte ne anlama geldiğini öğrendi. Artık haritada kahverengiyle gösterilen yerlerin ne anlama geldiğini biliyor. Yani maviyle gösterilen yerler deniz, işte koyu kahverengi rengiyle gösterilen yerler dağlık bölgeler diyebiliyor. Hangi dönemde? Sembolik dönemde. Atıyorum ki işte bir çocuk işte sayıların, sembollerin, işaretlerin ne anlama geldiğini öğrenememiştir. Bilinmeyenlerle hala işlem yapamıyordur falan diye bir hikaye yazar ve der ki Bruner'in hangi bilişsel gelişim dönemine geçememiştir der. Cevap ne olacak? Sembolik dönem olacak arkadaşlar. Yani gelirse Bruner'le alakalı hiç soru gelmemiş ama gelirse de beklediğimiz yer dönemler arkadaşlar. Eylemsel, imgesel ve sembolik olmak üzere üç döneme ayırdık. Şimdi ise Vygotsky'ye geçiyoruz. Vygotsky'yi seviyor arkadaşlar. iki bin on üçte mesela iki tane soru sordu. Ardı ardına hem yapıyı hem de yakınsak gelişim alanını sordu. Bakalım o nasıl bakıyor olaya? Ee, bilişsel gelişim üzerinde kalıtım etkili değildir gibi bir ifadede bulunmuyor. Yani e, Piaget demişti ya, olgunlaşma bilişsel gelişim için temel faktördür. Kalıtım daha önemlidir demişti. Vygotsky olgunlaşma önemli değildir demiyor. Olgunlaşma da önemli ama asıl mesele sosyal çevre ve etkileşim şeklinde diyerek e, çevrenin, kültürün ve etkileşimin bilişsel gelişim üzerindeki etkisini bize söylemiş oluyor. Şimdi buraya bakarsak e, dil önemlidir. Dil önemlidir. Hangi bilişsel gelişimci olursa olsun dil önemlidir diyecek. Çevre, kültür, etkileşim, oyun bilişsel gelişim üzerinde etkilidir ifadesini kullandı Vygotsky. Bakın burada üç önemli fikrinden bahsedeceğiz önce. Yapı iskelesi ve yakınsak gelişim alanı ya da yakınsak demez, işte yakın, e, yakınsal gelişim alanı der. Yani şurayı L de yapabiliyor. Hiç fark eden bir şey yok. Aynı şey gelişmeye açık alan ifadesinde kullanabilir. Yapı iskelesi için şunu söylüyor. Aslında Vygotsky Piaget'i şu noktada eleştiriyor. Diyor ki Piaget öyle bir anlatıyorsun ki bilişsel gelişimi. Sanki insan tek başına inşa ediyor. Ya hiç mi sosyal çevrenin, etkileşimin, kültürün, oyunun, dilin etkisi yok? Yani neden bunları da dahil etmiyorsun deyip bir eleştiride bulunuyor.
Ve yapı iskelesine açıklık getiriyor arkadaşlar. Diyor ki biz her şeyi kendimiz sıfırdan öğrenmeyiz. Ya da öğrenme gerçekleştirirken tek başımıza bunu inşa etmeyiz. Biz bir yapıdan da destek alabiliriz. Mesela siz ne öğrenmek istiyorsunuz? Bisiklet sürmek istiyorsunuz. Ama bisiklet sürer, sürmesini öğrenirken kimden destek aldınız? Babanız size bu aşamada yardımcı oluyor. Ne yaptı? Önce bisikletin arkasından direksiyondan tuttu. Hadi kızım ilerle, tamam güzel, dengeni sağla. Sonra direksiyonu bıraktı, artık arkadan destekleyerek sürüyorsun, gidiyorsun. Biraz daha dengeni artık sağladın, tek başına gidebilir hale geldin. Baba bıraktı, artık tek başına ne yapabiliyorsun? Bisikleti sürebiliyorsun. Yapı iskelesi için şunu söylüyoruz. Önce bakın e, davranışı bir destekle gerçekleştirir. Destek davranışı gerçekleştirdikten sonra ama bu desteğe artık ihtiyaç duymaz diyoruz. Bu bir süreç. Yani önce bisikletin işte direksiyondan tuttu, arkasından destekledi, sonra direksiyonu bıraktı, sadece arkasından destekleyerek ilerledi. Daha sonra tek başına dengesini sağlayınca baba bıraktı, artık bisiklet sürebilir hale geldi. Burada baba hangi işlevi üstleniyor derse yapı iskelesi diyoruz. Bu ne olabilir başka? Mesela bizler öğretmenler bir dersi anlatırken süreç içerisinde yapı iskelesi görevi görüyoruz arkadaşlar. Ne zaman ki siz tamamen artık bize ihtiyaç duymadan o konuları ya da soruları çözebiliyorsanız, çözebiliyorsunuz, o zaman artık bize ihtiyacınız kalmamış oluyor. Yani bir ev hanımı der, yemek yapıyor. Yemek yaparken bir tarif kitabını eline alıyor. Önce tarif kitabına baka baka ondan destek ala ala yemeği yapıyor. Ama daha sonrasında ee, tarif kitabına ihtiyaç duymadan tek başına yapar hale gelmiş oluyor. Bu hikayeyi veriyor sana ve diyor ki buradaki tarif kitabı hangi işlevi görmüştür? Vygotsky'nin bilişsel gelişimde hangi kavramla açıklanır diyor? Yapı iskelesi diyoruz. Geldik bir diğer önemli başlığımıza, yakınsak gelişim alanı. Bakın bu iki kavram çok önemli, sıkça da soruyor bize. Yakınsak gelişim alanı için diyor ki kişinin tek başına yapabileceği performansı ile başkalarından yardım alarak yapacağı ya da yapabileceği performansı arasındaki fark. Hadi çizelim. Ne demek istiyor? Kişinin tek başına yapabileceği bir performans var. Şu kişinin tek başına yapabileceği performans. Kişinin tek başına yapacağı performans. Bir de başkalarından yardım alarak yapabileceği bir performans var. Bu da başkalarından yardım alarak ya da yapabileceği performans. Yardım aldıktan sonraki yapabileceği performans. Şu ikisi arasındaki farka biz yakınsak gelişim alanı diyoruz. Burada aslında Piaget'i yok saymadığını şundan anlıyoruz. Diyor ki evet, Piaget'in dediği gibi insan tek başına tabii ki bir şeyler öğrenebilir. Ama bak bu kadar. Ama demek ki insan sadece olgunlaşmaya bağlı olarak belli sınırlarda öğrenme gerçekleştirmeye de bilir. Eğer bir destek alırsa bunun ötesinde belki de bir üst dönemin de özelliğini ya da görevini yerine de getirebilir şeklinde bir ifadede bulunuyor. Kişinin tek başına yapabileceği performansı bu. Sonrasında yapabileceği performans bu. Aradaki fark yakınsak gelişim alanı olarak bizim karşımıza çıkar. Peki nasıl ayıracağım? Ben yapı iskelesi ve yakınsak gelişim sorusu geldiğinde seçeneklerde hem yapı var hem de yakınsak var. Nasıl anlayacağım? Şöyle bir şey. Burada da sen tek başına yapıyorsun. Bir de birinden destek alıyorsun var. E burada sen de yine birinden destek alıyorsun. Yapımı yakınsak gelişim alanı nasıl ayıracağız? Hemen iki bin on üç sorularına gidelim. Duru örgü örmek istiyor. Annesine gidiyor, diyor ki anne ben örgü örmek istiyorum diyor. Annesi diyor ki yaşın küçük falan diyor. Annesi başından savuyor. Aradan bir hafta on gün geçiyor. Duru elinde örgüyle geliyor. Annesi şaşırıyor. Aa nasıl öğrendin deyince ay, diyor ki Duru ablam öğretti diyor. Bu durum Vygotsky'nin bilişsel gelişimindeki hangi kavramla açıklanır dedi. Seçeneklerde hem yapı vardı, yapı iskelesi, hem de yakınsak gelişim alanı vardı. Şimdi burada da baba öğretti. Acaba yapı mı? Yani o da orada da abla öğretmiş. E burada da zaten birinden destek var. Aradaki farkı nasıl anlayacağım? Bu soruyu nasıl çözecektik ya da iki bin on üç sorusunu? Eğer ki size süreçten bahsediyorsa, öğrenmenin aşamalarla nasıl gerçekleştiğini ifade ediyorsa, süreci anlatıyorsa ve süreçteki destekten bahsediyorsa yapı iskelesi.
Ama nasıl öğrendiğine dair süreçten bahsetmiyorsa, sadece sonuç odaklı bir ifadede bulunuyorsa yakınsak gelişim alanı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Duru örgü örmeyi öğrendi değil mi? Kim öğretti? Abla öğretti. Peki nasıl öğretti? Süreç ve aşamalardan bahsediyor mu? Yok. Aslında şunu anlatmaya çalışıyor. Bak Duru'cum sen tek başınayken performans buydu. Örgü örmeyi çat pat hiç yani bilemiyorsun ya da bu kadarlık bir performansın vardı. Bak ablan öğretti, böyle oldu. Aradaki fark senin yakınsak gelişim alanın. Ha burada eğer şöyle deseydi Duru ablasına gider. Ablası Duru'yu yanına oturtturur. Duru'cum şimdi parmağına ipi doluyorsun. Bir ters bir düz ilerliyorsun. Şimdi tekrar geri sarıyorsun deyip böyle süreci anlatsaydı ve daha sonrasında artık Duru tek başına bunu yapabiliyor falan deseydi sen o zaman neye gidecektin? Yapı iskelesine. Bakın iki bin on üç sorusunu başka türlü çözemezsiniz. O soruyu okuduğunuz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hem yapı var seçeneklerde hem yakınsak gelişim alanı var. İkisinde de destek var. İkisinde de destek var. Ama fark ne? Tekrar söylüyorum. Yapıda süreci anlatır, aşamalardan bahseder. O yüzden böyle çizdik. Ama yakınsak gelişim alanı diyorsa sonuç odaklıdır. Sen başta bu kadar yapıyordun. Bak birinden destek aldım, bu kadar oldu. Şu aradaki farkın senin ne? Yakınsak gelişim alanın demek istiyor bize. Buna benzer sorular gelecek, hazırlıklı olun. Yapı ya da yakınsak tekrar karşınıza getirecek illaki. <coughs> e, seviyor çünkü Vygotsky ile alakalı soru sormayı seviyor. E, bu iki kavramı da yıldızladık. Eminim notların üzerine yıldız, yıldızı koydunuz. Evet arkadaşlar, Bruner'i ve Vygotsky'yi de bugün işlemiş olduk. Bilişsel gelişim bu şekilde sonlandırıyoruz. Bir diğer konumuz dil gelişiminde görüşmek üzere.